Yükselen akreplere bakarsak, yükselen akreplerin de hayatında finansal konuda değişiklikleri, yenilikleri getirebilir. Özellikle maddiyatla ilgili konularla alakalı değişiklikler söz konusu olacaktır. Hayatınızda finans, para, parayla ilgili değişiklikler, yenilikler olabilir. Tutulmalarında bazı etkileşimleri var. Bununla beraber korkmayın ama 8. ev biraz böyle miraslar evidir. 7 yılda çok uzun bir süre. Bazen vefatlar olabiliyor, miraslar gelebiliyor ya da beklenmedik paralar, primler de gelebiliyor. Hani kötücül olarak düşünmeyin illa. Finansal anlamda destekler gelebiliyor, borçların ödenmesiyle ilgili konular olabiliyor. Ekstra ödemeler gelip gidebiliyor, yatırımlar çıkabiliyor, krediler, borçlanmalar, bunlarla ilgili gündemler oluşabiliyor. İşte olmadık yerden para kazanabiliyorsunuz, ekstra primler alabiliyorsunuz. Böyle ekstradan şansların, fırsatların olduğu bu dönem. Benim eğer yükselenim akrep olsaydı kesinlikle bereket üzerine çalışmaya çalışırdım. Hem bilinçaltı düzeyde hem de beynimde bakardım, yani bereketle ilgili bir direncim var mı yok mu? Ona göre meditasyonları belki burada yapmak ve bunların üzerine çalışmak da benim hayatımda değişiklik ve yenilik katabilirdi Uranüs'e bağlı olarak. Ama önümüzdeki 7 yıl boyunca yükselen akreplerin Uranüs ile ilgili yoğun etkileşimleri söz konusu olacak diyebiliriz, bilginiz olsun.